Kristaller. Tabii ya.
Ama Dr. Cortex, tüm güce erişmek için sizin yüce kristalinizin yanı sıra <laughs> yeryüzünde geriye kalan 25 köle kristalleri de lazım. Dünyada başka bir müttefiğimiz kalmamışken onları nasıl toplamayı düşünüyorsunuz?
Seni aptal, durumdan haberdar olmadığımı mı düşünüyorsun? Eğer yeryüzünde bir dostumuz kalmadıysa bizim de bir düşman bulmamız gerekir.
Crash, Crash, Crash. Şarjım bitti. Abicim tüm gün uyukladın. Bir işe yara da bana yeni bir batarya getir.